Şimdi benim e, öncelikli olarak e, altını çizmek istediğim şey şu. Biz bu kafayla gidersek daha çok yirmi sekiz Şubat'lar yaşarız. Yani bu ülkenin bizim elimizde olmadığını bilmiyoruz henüz. Yani Türkiye'de, biz Türkiye bizim ülkemiz, öyle diyoruz. Tabii ki bizim ülkemiz. Fakat bu ülke bizim elimizden alındı. Yani bu ülkede AK Parti işte çeyrek asırdır iktidarda. Ee, ama Kültür Bakanı olmadı, Milli Eğitim Bakanı olmadı. Olmasını da beklemeyin. Olacak iş değil. Çünkü bu ülke bizim elimizden alındı iki asır önce. Yani peki ne yapacağız biz? İlk önce başımıza ne geldiğini iyi bileceğiz. Başımıza ne geldiğini iyi bilemezsek daha çok yirmi sekiz Şubatlar yaşarız ve daha berbatlarını yaşarız. Daha vicdansızca, ruhsuzca yapılacak operasyonlara bence hazırlıklı olmak lazım. Karamsar olmaya falan gerek yok. Elbette e, ne diyelim, e, yandık, bittik, kül olduk falan, arabesk psikolojilerine falan girmeye gerek yok ama e, tıraşımızın gözümüzün önüne inmesi lazım. Gerçekçi olmamız lazım. Ayaklarımızın yere basıyor olması lazım. Onun için bizim yapmadığımız şey, yapamadığımız şey, ihmal ettiğimiz şey, e, bir defa biz e, nasıl bir şey yaşıyoruz? İki asırdır başımıza ne geldiğini bilmiyoruz. Türkiye'nin iki asırdır başına gelen şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. Ben hatta şöyle bir cümle kuruyorum. Bunu yeri geldiği için bir daha kurmak istiyorum ama Türkiye'yi en iyi tanımlayacak cümlelerden birisi bu. Bir toplumun, bunu yazabilirsin, bu güzel bir cümle. Bir toplumun başına gelebilecek en büyük felaket, başına ne geldiğini bilememesidir. Bir toplumun başına gelebilecek en büyük felaket, başına ne geldiğini bilememesidir. Daha kötüsü, bilemediğini de bilememesidir. En kötüsü celladına aşık edilmesi, tasmalı çekirgelere dönüştürülmesidir. Celladına aşık edilmesi, tasmalı çekirgelere dönüştürülmesi. Şu an böylesi bir felaket yaşıyoruz. Yani şu an yaşadığımız felaket öyle yabana atılacak bir felaket değil.
Yok oluyoruz. Bildiğiniz yok oluyoruz. Bir şekilde sosyoloji kaydı, kayıyor acayip bir şekilde. Yani ben burada Ahmet Dağ Hocam da dikkat çekti. Kısa vadede çok karamsarım ama orta uzun vadede çok iyimserim. Yani burada paradoks yok. Ee, şöyle, yani hakikaten hem Türkiye'nin yaşadığı süreç hem de dünyanın içinden geçtiği süreç çok iyi bir geleceğin bizi de coğrafyamızda, dünyayı da beklemediğini gösteriyor bize. Yani çok berbat bir süreçte karşı karşıyayız. Kısa vadede, yani yirmi yirmi beş yıllık süreçte e, Türkiye'nin önü açılıyor. Tamam, bunu görüyoruz. Hatta isterseniz buradan gireyim, tersinden girerek bir geriye doğru okuma yapayım. Le Point dergisi Fransızların e, işte Ekonomisti veya Time dergisi vesaire. Fransa'da çok etkili bir haftalık yorum dergisi. Le Point dergisinde yayınlanan son kapağı hatırlayın. Ee, Yeni Dünya Düzeni başlığıyla dört tane ülke ve liderini kapak yapmışlar. Malum. Ee, Trump, Amerika, Putin, Rusya, Çin Devlet Başkanı ve Türkiye, Tayyip Erdoğan. Şimdi soru şu. Biz bir dünya düzeni mi kuruyoruz? Hayır. Birilerinin kurduğu düzenin bir parçası olduğumuzu ilan ediyoruz. Bu resmin görünen yüzü. Ben bu ülkede Müslümanların e, bir şekilde iktidarı söz konusu, iyi kötü yanlarıyla, olumlu olumsuz yanlarıyla adam gibi dürüstçe konuşmamız gerekir. Yanlış, doğru neyse onu açıkça konuşmamız gerekir. Bu konuda rahatım ben, Allah'a şükür. Ama kırıp dökmeden konuşuyorum. Bakın, bu bizim bir dünya düzeni kurduğumuz anlamına gelmez. Birilerinin kurduğu düzene ekmek taşıyacağımız, su taşıyacağımız anlamına gelir. İki, görünmeyen tarafı belki Türkiye'siz bir dünya kurulamaz. Bunun üzerine gitmek lazım. Yani asıl mesele bu adamlar kendi dünyalarında kuracaklarsa biz bunu yıllardır söyleyip duruyoruz. Türkiye'siz bir dünya kurulamaz. O dört kişilik fotoğraf bize bunu gösteriyor. Bütün bunların yirmi sekiz Şubat'la bir alakası var mı? Kesinlikle alakası var. Yani resmi iyi görmek lazım. Derin nefes almak lazım. yirmi sekiz Şubat süreci Türkiye'de gerçekleştirilen en büyük ihanet projelerinden birisidir. Ben bu kelimeyi çok fazla kullanan birisi değilim. Yani gerçekten ulu orta ihanet kelimesi kullanılacak bir kelime değil. Ama yirmi sekiz Şubat gibi ihaneti bu toplum çok fazla yaşamadı. Yani yaşadığımız ihanetler var ama inanılmaz bir şekilde bu toplumun karşı karşıya kaldığı çok büyük tarihi ihanetlerden birisi. Ben aslında üç, yirmi sekiz Şubat'ın yirmi sekizinci yılında üç tane büyük ihanetle karşı karşıya kaldığımız yirmi sekiz Şubat'ın üç büyük ihaneti olduğunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Birincisi, irtica tehdidiyle küresel sistemin İslam'ı hedef tahtasına yatırdığı, Soğuk Savaş'ın bittiği seksen dokuz doksan bir, bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında e, Doğu blokunun çökmesi, demir perdenin e, yıkılması, dolayısıyla Soğuk Savaş'ın bitirilmesi, bitmesi değil, bitirilmesi süreciyle birlikte küresel sistem İslam'ı hedef tahtasına yerleştirdi. Soğuk Savaşı derhal bitirdi. Çünkü yirminci yüzyılda başında ve sonunda iki büyük olay oldu bizimle ilgili. Dolayısıyla dünyanın geleceğini ilgilendiren. yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde yaşanan olay Osmanlı'nın tarihten uzaklaştırılmasıdır. Emperyalistler Osmanlı'yı durdurmakla bu işin biteceğini düşündüler. Yani özellikle İngilizlerin başını çektiği emperyalist şebeke bu işin bitirileceğini, biteceğini düşündü. Yani artık İslam dünyası başsız kalacaktı. Hilafet gitti. Dolayısıyla İttihat İslam diye bir şey olmayacak. Ehli sünnet paramparça olacak vesaire. Ee, İslam dünyası istediğiniz gibi güdülecek, sürülecek bir hale düştü. Şimdi yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde olan şey bu. Artık bitti bu iş. Ama yirminci yüzyılın son çeyreğine gelindiğinde, buraya lütfen dikkat edin, Fas'tan Malezya'ya kadar bütün İslam dünyasında Batılıların diktikleri e, diktatörlükler, diktatörler bir şekilde e, fiyaskoyla sonuçlandı. İslam'ın tarihten uzaklaştırılması söz konusu olmadı. Tam tersine bütün İslam dünyasında e, Ahmet Dağ Hocam'ın dikkat çektiği e, gibi, yani İslam dünyasında hem entelektüel olarak, hem kültürel olarak, hem sosyolojik olarak, hem de siyasi olarak İslami hareketler İslam dünyasının omurga hareketleri konumuna yükseldi.
yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde bu işin bittiğini düşünen adamlar yirminci yüzyılın son çeyreğinde tam tersine İslami söylemlerin İslam dünyasının kaderini şekillendirilmesinde kilit rol oynamaya başladığını görünce düğmeye bastılar. Burada komplo falan yok. Yani ben komplocu falan değilim. Komplocu gerizekalıların, komploculuk gerizekalıların işi. Açıkça yaşadığımız şey bu. NATO Genel Sekreteri Willy Claes. Dönemin NATO Genel Sekreteri Willy Claes, NATO gibi son derece diplomatik bir dil kullanması gereken bir kurumun askeri, stratejik bir teşkilatın başındaki adam aynen şunu söyledi. Willy Claes dedi ki, küresel sistemin önündeki en büyük tehdit İslam'dır. Ondan sonra İslam'la küresel savaş stratejisi başladı. İslam'la küresel savaş stratejisi. Postmodern yöntemlerle İslam'a karşı İslam savaşı. İslam'a karşı, bunları anlıyor musunuz bilmiyorum. Anlaşılıyor mu? Bakın, İngilizlerin iki yüz yıldır geliştirdikleri Eastern Question dedikleri, Doğu Şark meselesi dedikleri bir mesele var. Bunu herkesin iyi bilmesi lazım. İki asırdır geliştirdikleri çok büyük bir strateji var. Birincisi, stratejinin birinci ayağı İslam'ı tarihten uzaklaştırmak. Tarih yapan bir aktör olarak İslam medeniyetini, Osmanlı'yı parçalayarak, hilafeti dağıtarak, Hindistan'ı, Müslüman Hindistan'ı paramparça ederek, eğer İngilizler bin dokuz yüz kırk yedi yılında Hindistan'ı parçalamamış olsalardı, bakın bunları atlıyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir şey söylüyorum. Basit gibi gelebilir ama, yani basit cümle basit ama hikaye büyük. Eğer İngilizler Hindistan'ı parçalamamış olsalardı, bugün dünyanın en büyük ülkesi, en kalabalık ülkesi Müslüman Hindistan olacaktı. İki, başka bir şey daha söyleyeyim. Hind'in zenginliklerinden bahsederiz biz. Yani bize anlatır işte tarih kitapları, şunlar bunlar. Hind'in zenginlikleri dediğimiz hikaye, dolayısıyla keşifler çağını, şunu bunu falan filan, emperyalist saldırganlıkları, sömürgecilikleri falan başlatan hikaye bin altı yüz ikide East India Company, Doğu Hindistan Kumpanyası, bin altı yüz üçte Fransızların, bin altı yüz dörtte Hollandalıların bütün dünyayı acayip bir şekilde e, sömürmeye koşuştukları bir zaman diliminde İslam'ın ilk e, ilk çeyrek asrından itibaren Hindistan Müslümanlaşmaya başladı. Çin de aynı şekilde. Yani İslam tarihinin, e, İslam'ın tarih sahnesine çıktığı andan itibaren Hindistan Müslümanların kontrolünde. Çok önemli bir şey söylüyorum. Yani dolayısıyla İngilizler çok büyük oynadılar bizimle. Bizim baş düşmanımız İngilizler. Hala öyle.
İki asırdır e, bunu, ben Yahudilerden korkmam. Yani Yahudilerden korkulmaz, bunlar e, paranoyak adamlar. Yani sıcakkanlı, tez canlı, dolayısıyla hata, çok çabuk hata yaparlar. İngilizler de ikisi de açgözlüdür. İngilizler de açgözlüdür. Yahudiler de açgözlüdür. Ama İngilizler soğukkanlıdır. Yani bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla sizin e, sizin yüzünüze gülerler, arkanız döndüğünüz andan itibaren ipinizi çekerler ama ipinizin çekildiğini evinize döndüğünüzde fark edersiniz. Yani dolayısıyla şu an bir, bir sürü hikaye dönüyor. Hiçbir hikayede coğrafyamızda yaşanan Suriye'den Yemen'e kadar, Katar'a kadar, Kuzey Afrika'ya kadar, e, Kafkaslar'a kadar, Ukrayna-Rus Savaşı'na kadar e, İngilizlerden hiçbir şekilde bahseden yok. Bu ama İngilizler işin, yani mesela Çin'in İpek bilmem ne yolu projesi, yani e, İpek Yolu projesi ta Pekin'den Londra'ya kadar. Bu İngiliz projesidir. Ve Yahudilere karşı, Amerika'daki Yahudilere karşı geliştirilmiş bir projedir. İngilizlerle Yahudiler savaşıyor mu? Tabii ki savaşıyor. Ee, yani çok acayip bir şekilde Gazze'de de olduklarını, özellikle Gazze'nin e, patlatılmasında İngilizlerin kilit rol oynadığını özellikle hatırlatmak istiyorum. Bu kadar söyleyeceğim. Ee, Yahudilere son yüzyılda e, çok büyük dayak atıldı. Yani Yahudiler ağızlarıyla kuş tutsalar artık kendilerini e, kabul ettirebilmeleri çok zor. Onun altını özellikle çizeyim. Hatta e, bu e, şeyde e, bu Ekonomist dergisinde burada yayınlanan e, bir şey var. Çok enteresan bir şey. E, şey dolaşıyorlar. Yani böyle gümrüklerde bir araştırma yapmışlar. Gümrüklerde, gümrüklerden geçen Yahudilerin hakarete uğrama, mobbinge uğrama şu an yedi Ekim'den itibaren oranı yüzde yetmiş altı, böyle bir e, istatistik çıkarmışlar. Bu inanılmaz bir şey. Yani önceden Yahudilere laf edemezsiniz, ağzınızı açamazsınız. Böyle bir durum vardı. Şimdi böyle bir yere geldi. Parantezi fazla uzatmayayım. Şimdi benim söylemek istediğim şey şu. bin dokuz yüz doksan birden itibaren küresel sistem e, İslam dünyasında İslam'ın tarihten çekildiğini düşündü. İngilizlerin şark meselesinde e, uyguladıkları iki aşamalı projenin birinci ayağı uygulanmış oldu, hayata geçirilmiş oldu. Osmanlı'nın tarihten çekilmesi, Hindistan'ın parçalanması, Arap dünyasının parçalanması, Türk dünyasının parçalanması, Malay Havzası'nın paramparça edilmesi. Dolayısıyla İslam tarihten çekildi. İkinci proje.